Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bir satranç oynayacağız. Hadi başlayalım hemen. i4. Bakalım nasıl düşünecek, nasıl bir oyun olacak, rakibimiz neler düşünecek. i5'e karşılık verdi. Hemen at çıkalım. Bakalım. At geldi tekrardan. İtalyan'la başlayalım. Acaba nasıl karşılık verecek? Bu arada Elom da düştü bayağı ya. 935 az. Yükseltmemiz lazım. Bu yüzden kasmamamız lazım ama rakiplerimiz iyi oynuyorlar. Ve biz biraz körüz. Hemen şöyle bir piyon çıkalım ata karşılık. Şu piyonu savunalım. Castle yani şey yapacağım da rok atacağım da bekliyorum. Yani düzgün bir pozisyon olduğu zaman rok atacağım. Şimdi atabilirim. Oyun biraz simetriye döndü. Sadece şuradaki fille at farklı ama o sıkıntı yok. Oyun biraz simetrik gibi yani şuraya bakarsanız. Büyük ihtimal o da şunun çıkması lazım da bir çıkar ve rok atar. Bakalım. Ben daha şuradan at çıkarım. Dediğim gibi onu çıktı. Rok atacak o da. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu bir açar, şunu bir açarız. Alır, alır. Ya da şey, şunu alırım. Evet. Şunu alıp şu merkeze bir piyon güzel olabilir. Bakalım. Alması lazım. Evet. Merkezde bir piyon güzel oldu. Merkez şu an bizim kontrolümüzde ama buradaki piyondan vazgeçtik tabii ki. Onu unuttuk. Şuraya atsam şöyle şu şekil. Bu sıkıntı oldu. Tekrar şöyle şey yapsak. Ata fil diyorum ama bakalım ne oynayacak. Take take. Yani şuradan ben alsam onu, o beni alsa, ben onu alsam. Şuraya bakıyorum. Şu iki şuradaki fille birlikte güçlü bir baskı yapmış oluruz ama bakalım. Fili çıkarırız. Fili şuradan bir açıp şuraya çıksam. Ne yapabiliriz? Şuraya gelmeyi düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle mat. Kötü oldu bu ya. İyi aslında. Kötü falan değil. Alırsa alacağım. Niye böyle bir şeyler düşünüyorum ki? Aslında eğer görmezse şurada mat yok. Şu var. Şurası kaçış ya. Kötü oldu ama yine de bunu görür, böyle düşünecektir. Bunu alacaktır.
Bakalım ne oynayacak. Şu piyon, şu fille çıkmam lazım. Şuraya bir at. Şu kaleler burada. D ve E de kaleler. Şu kalesi burada kötü kaldı. Bunu yapacağım bu arada. Eğer şuraya giderse şu fili buraya getireceğim. Mata çaresi var mı? Düşünüyorum. Yani iyi de bunu niye yaptı ki bu arkadaş? Mat değil mi şimdi buraya ben gelirsem? Yiyemez. Kazandık. <laughs> Çok güzel. İyi. O zaman bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.